Biz rahat yürüyemiyoruz ki kadınlar nasıl yürüsün?
Güçlüyüz, sıkıntı yok, geziyoruz. Erkek gibi bayan olmamıza rağmen gerçekten ben bile tedirgin oluyorum artık.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayınladığı son verilere göre kadınların yüzde yirmi yedisi gece yalnız yürürken kendilerini güvensiz hissediyor. Peki kadınlar kendilerini neden güvende hissetmiyor? Soralım.
Erk egemen bir toplumda yaşıyoruz ve eril tahakküm gereği kadınlar ne yazık ki sokakta güvenle yürüyemiyorlar. Ee, Türkiye'de her gün kadın cinayetleri gündeme geliyor, çocuk cinayetleri, hayvan cinayetleri gündeme geliyor. Dolayısıyla kadınların, çocukların ve hayvanların ne yazık ki sokakta güvenle yürümesi pek mümkün görünmüyor Türkiye toplumunda.
Çevreye güvenmedikleri için.
Neden?
Kötü çevremiz.
Ataerkil bir toplumda yaşıyoruz ve erkekler ilkel varlıklar. Genel olarak hepsi çok ilkel varlıklar. Şu an toplumumuzda kadınların rolleri çok değişmiş. Sadece bir obje gözüyle, cinsellik gözüyle yanaşıldığı için kadınların aslında sadece sanki bu hayattaki vazifeleri...